Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni videoda karşınızda büyüyecek sizlerle birlikte. Steam Rozet Kasma Part 11 galiba bu. Video başlamadan önce lütfen abone olup like bildirimleri açmayı unutmayın. Rozet işleme Part 11 ile karşınızdayım. Tahminen Part 11'dir. Arkadaşlar uzun lafın kısası fazla uzatmayacağım. Her gün saat 20 ile 1 arası artık Twitch'teyim. Haberiniz olsun. Twitch linkim açıklama kısmında var. ByNoGame'den isterseniz bana bağış yapabilirsiniz. Falandır filandır. Abone olup like bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Güzel bir yorum yazarsanız çok sevinirim çünkü bedava. Yani yapın beyler, bedava. Paranız gitmiyor, eksilmiyor. Hem sayenizde bak, hem sayemde para kazanıyorsunuz. Adama bakıyorum. Adam çok teşekkür ediyor. 50-60 tane teşekkür eden yorum var. 20 tane like var. Şimdi bak bu yani ayıp. Ciddi bir ayıp. Yani hepinizden bir like bekliyorum. Hemen hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdiki deneyeceğim oyun Time Rafters. Oyun 6 lira 25 kuruş indirimde. Şu an bilmiyorum, şu an indirim bitti zaten. Time Rafters yazalım şöyle. 8.51 diyor arkadaşlar. 4 4 4. Yani şunun hepsini birleştirmek çok para. Şimdi bakalım. 99 liraya arkadaşlar sadece bir tane arka plan var. 99 lira. Hatta dur şöyle not defterine yazalım. 99.70.70 TL yazalım şöyle. Ve bu arada sesler gelebilir. Çok normaldir. Kurban değil anne. Şunu kaydedelim şöyle. Evet arkadaşlar şimdi bakın. Normalde ben bunu denemiyorum videolarda. Yayınlarda deniyorum. Ama bunu bu videoya özel deneyeceğim. Bu video özel. Bakın sizin için videoda gösteriyorum. Paramı harcıyorum. Lütfen bir abone olup like bildirimleri de açmayı unutmayınız. Çok teşekkür ederim şimdiden yapanlara. Evet şimdi bakalım kaç tane alabileceğiz. Kalan kartları pazarda satın alın diyelim. Girecek misin artık? Girdi. Tamam. 17 TL. İki kere işte bak 34 TL mi? Şaka mı yapıyor bu ya? Kanka çok pahalı. Evet dostlar şimdi deneyelim. Bir kez mi denesem, iki kez mi denesem para yok. Muhteşem bir şekilde paramız yok. 34 TL gerekiyor yani bir 10 TL'cik daha bulmalı. Şimdi bir eşya sat diyelim. Şimdi gidip CS envanterinden bir şeyler satıp hemen geliyorum. Evet dostlar itemleri satılığa çıkardım. Şimdi satılmalarını bekliyorum. Bakalım ikinci sayfa. Bakalım ne kadar para gelecek. Ve bu arada bunları bu kadar yüksek satma sebebim üzerindeki çıkartmalar arkadaşlar. Üzerindeki çıkartmalar 250-300 lira çoğu. Bakın şunun üzerinde 300 lira çıkartma var. Bir de 150 TL var. Ben 150 TL'ye veriyorum bunu. Evet dostlar şimdi satılınca hemen geri geliyorum. Evet dostlar şimdi sıradaki 2x işle. Evet şimdi 2x işleyeceğiz. İşledim. Şimdi çıkarırsan 100 lira. Şimdi.
Hadi bakalım. Tree'yi çıkaracak mısın? Şimdi bekle, birazdan şey ineceksin. Bu bitsin. Tamam. İn. Kötü. Zarar ettik. Gitti. 36 lira zarar ettik. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Disinity arkadaşlar. Ya yazım işi şuraya tekrardan yazıyorum. Video uzatmak gibi bir amacım yok zaten. Videoyu hemen bitirip zaten bir edit yapıp kurtulmak istiyorum. Disinity. Şöyle kop bakın. Zaten neyse ya, hiç göstermeye gerek yokmuş, pardon. Zaten yorumlardaki linklerde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal profil arka planı. Şimdi şunu bir açıklamasını yapayım. Normal olunca ne oluyor? Nadir olunca ne oluyor? Seyrek olunca ne oluyor? Ne oluyor yani? Arkadaşlar nadir demek çıkma ihtimali çok düşük demek. Seyrek demek orta demek. Normal profil arka planı demek çıkma ihtimali yüksek demek. Olayı böyle düşünün yani. Şimdi bakalım kaç lira? 1 lira. 1.80, 3.80, 3.80 desek oradan 7, 8'e yuvarlayalım ya. 8 lira diyelim. Daha bunun bir de kartları daha vardır. Bakalım bunda kaç tane arka plan var? Bir tane orada vardı. Neyse siz buna bakarsınız, çok uzunmuş. Bir tane arka plan. Maşallah. 2, 3, 4, 5. Seyrek, nadir, seyrek, normal. Şimdi çıkarma ihtimali burada tabii düşüyor. Mesela %30 falan bunun çıkma ihtimali. %30, %25 falan. O civarda bir şey yani. %40 da olabilir, bilemiyorum. Orası yani, o hesap kısmı size kalsın bence. 38 TL bakalım alıcıları ne kadar diyormuş. Hemen bir bakalım. 23 TL 28 kuruştan da alıcısı var. Yani bunu 10 TL işleseniz, 10 TL 11 TL'ye falan şunu işleseniz, 23 TL'den satsanız Steam'de 3 TL'sini alsa diyelim, 20 TL size kalacak. 40 TL'ye satılmış zamanında peki ne kadarmış? Abi 200 lira ne ya? Şunun için yani bak. 250 lira ne? Vay be. Bu haftaya bakalım biz 40 lira, 24 lira ve 23 liraya satılmış. Hemen nasılsınız arkadaşlar? Sıradaki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz ise Skein. Skein zamanında önermiştim. Bakalım hala karlı mı? Çünkü zamanında önermiştim. Kaçıncı videoda hatırlamıyorum. CTRL V yapalım. Skeini'mizi yazalım bakalım. Arkadaşlar bakın bu arada lütfen bu şans eseri ve hepsini ben denedim. Bundan 5 tane denedim. 2-3 tane çıkardım. 2 tane çıkardım galiba ya da bir tane falan. Bakarsak kartları tahminen bir dakika. Bir geri sayfaya gidiyorum. Affedersiniz. Bir bakalım kartların fiyatı ne kadar? 72 kuruş. 2.40 eder. 2.40'dan da 1.5 daha eklesek 3 lira. 3'e yuvarlayalım. 3 lira diyelim.
Sonra 4,5 diyelim. Yine 4,5'a yuvarlayalım. Şu an tahmini yani. Bakın tahmini. 6 liraya arkadaşlar 5 lira 75 kuruş civarı bunu işlersiniz. İşlediğinizde ise arkadaşlar Rings Scan arka plan çıkarma ihtimali çok yüksek. Bunu zamanında arkadaşlar 70 liraydı. 70'ten 60'a, 60'tan 50'ye, 50'den 40'a, 40'tan 30'a, 30'dan direkt 20 liraya. Şu anda da 16 lira 80 kuruş. Arkadaşlar daha da fazla fiyat düşmeden hemen gidin işleyin işleyin satın. Haberiniz olsun. Ya bana söyleyip durmayın düştü diye. Arkadaşlar biliyorum bunun düşmesi gayet normal. Çünkü biz öneriyoruz, herkes deniyor. Arkadaşlar bakın bana güvenebilirsiniz. Ben ne yapıyorsam onu yapın. Twitch'te bu arada her gün saat 20'de canlı yayındayız. Hepinizi tekrardan bekliyorum. Evet arkadaşlar gün 2 ile karşınızdayım. Gün 2 diyorum. Neyse devam edelim. Şimdiki oyunumuz ise Puzzle Poker arkadaşlar. Bakalım şu ismini bir kopyalayalım. Unutma. İsmi akılda kalıcı bitsin de yine de olsun. Yine bunu garanti alın. Ve bu arada link açıklama kısmında oyunların listesinin linki. Hepinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar giriş yapmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi 22 TL 44 kuruşluk bir tane arka planı var. Bakalım kartları ne kadarmış. Nadir ifade Puzzle Poker koleksiyon kartı 5 lira 83 kuruş galiba fiyatını çıkarıyor diye hatırlıyorum. Yani fiyatının aynısını çıkarıyor. 66, 62, 87. Şimdi şu şekilde yapsak 6, 10, 10 lira eder burası ya. Yani 17 lira kart falan edebilirsiniz ve şöyle bir olasılık var beyler. Yani baksanıza direkt normal yani. <laughs> Evet. Öncekinde normal çıkaramadım ama bakın. Bunda sadece 3 tane arka plan var. Nadir, seyrek, normal. Bu kadar. 3 tane çık sadece yani. Çıkarma olasılığınızı siz düşünün. Şu yaşlı gibi fare düşüyordu. Bir an korktum. Çok korktum evde. Fare düşse var ya. Hiçbir şey olmazdı. Yine de olsun. Bakalım. 33, 33, 33 indirimler gelmiş düşmüş. 20 lira, 18 lira. Ama hala satılmaya devam. Bugün 21 liraya satılmış dostlar gördüğünüz gibi. Yani 20 liraya alıcısı var bir tane. Her gün satılıyor. Yani eğer ilk çıktığındaki satış oranlarına bakarsak 250 60 lira diyecektim. 252 lira ve 260 liraya satıcısı olmuş zamanında. Keşke o zamanlar birleştirseydim. Ben bunu 90 lirayken görmüştüm de işte o zamanlar bunu parayla alınıyor ve rozet işlemi yok diye biliyordum. Ama ben sonra da öğrendim ki rozet işleyerek böyle şeyler alınabiliyormuş. <laughs> Ne yazık ki bunu son şeylerinde öğrendik. Neyse. Hiçbir sorun yok. Hemen aslında diğer oyunumuza geçelim. Ve bu arada arada sesler gelebilir arkada çünkü misafirler var. Gayet normal. Ve bu arada hala videoyu like atıyorsunuz. Like atarsanız çok mutlu olurum. Her gün saat 20'de canlı yayındayım. Bakın. Bir 45 dakika sonra tekrardan canlı yayındayım. 45-50 evet doğru tahmin etmişim. 45 dakika sonra tekrardan canlı yayındayım. 44 kaldı. Hemen asıl ikinci oyunumuza geçelim. Evet dostlar, şimdiki oyunumuz ise ismini <laughs> okuyamadım. Fish Slash of Ultimate Fury. Free. Nasıl okunuyorsa artık anladınız.
Arkadaşlar oyunun paketi 14 lira, bak bu şaşırttı beni. 2 lira 30 kuruş. Bir tane nadir bir tane arka plan görüyorum. Fury koleksiyon kartları çok pahalı lan bu. Yani bunun koleksiyon kartları çok pahalı. Yani denemek isteyen varsa cidden deneyebilir. Bakalım. 7 kuruş. 66 TL bir tanesi. Bakalım Ultimate Free arka planı. Free arka planı, Free arka planı. Beyler yani bunu çıkartmanız cidden çok zor. Yani cidden bu sefer aşırı zor bir arka planla karşınızdayım. Ama yani seyrek seyrek free. Cidden çok zormuş bu ya. Yani bunu denemek isteyen deneyebilir. Oyun 2 TL zaten. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Oyun 2 TL. 2 TL'yi alırsınız. 2 TL'ye 3 tane kartı düşüyor. Öyle düşün. Oyunun 6 tane kartı var. Oyunun zaten 3 tane kartı düşüyor. Oyunu aldığınızda. 2 TL verip 3 tane kart alıyorsunuz. Öyle düşünün olayı. 3 lira desek 3, 2.30, 5.30. 5.30'dan neyse size <laughs> hesaplarsınız. Yani şu an error verdi benimki ya. Beynim error verdi. Evet dostlar, yani bunu denemek isteyen kişi deneyebilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu kadardı. Beğenip abone olup like bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bakalım 21 dakika sonra canlı yayındayım. Hepinizi bekliyorum. Saat tabii 0'da izleyeceksiniz. Ben tabii saat 1'e kadar yayın yapıyorum. Yani hepinizi bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olup like bildirimleri de açmayı unutmayın. Videoyu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.